Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira dünkü konuştuğumuz hareketler çok güzel biçimde geldi. Yani bir miktar sapmalar olsa da biz dün sizlerle kabaca konuştuğumuz zaman 7000-7100 dolarları bulutun üst noktası olarak hedef vermiştik. Tabii 100 dolar bir sapma oldu yani gün içinde 7200 dolarlara kadar hareketler geldi. Ama arkadaşlar genel olarak bulutun üst noktasında sattıysanız güzel karlar getirdi. Mesela ben kendi adıma konuşacak olursam özellikle Neo'dan arkadaşlar güzel karlar ettim. Yani bir gün için baktığınız zaman benim gözümde güzel arkadaşlar. Zaten bu yöntem ben bu kanala videoları paylaştığımdan beri hepsi söylediğim olay arkadaşlar. Şimdi tabii yorumlarda belirtenler olmuş. Peki bundan sonra ne yapacağız? 7100 doları aştı gidiyor gibisinden. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim sizlere. İnşallah aranızda bunu yapan yoktur. Bu çok çünkü yapılan bir hata arkadaşlar. Mesela adam atıyorum bu noktalarda alıyor. 6700 dolarlar civarında alıyor. Diyor ki bulutun üst noktasına satacağım. Şimdi hareket geliyor bulutun üst noktasına. İşte 7000 dolar, 7100 dolar. Bu noktada satıyor elindeki malı. Sonra bakıyor hareket gidiyor. Yani 100 dolar falan bir spike hareketler oluyor. Burada gördüğünüz gibi işte 7100'de durmuyor da 7200'e doğru gidiyor. Orada panikle aha gitti aha gidiyor falan derken burada bir daha alıyor. Tam o aldığı yerde de enstrüman düzeltme yapmaya başlıyor. Totale baktığın zaman gene zarar etmiş oluyor. Yani bu çok yapılan bir hata olduğu için umarım bunu yapan olmamıştır aranızda. Yani burada arkadaşlar satış yaptıktan sonra beklemek en mantıklısı. Hatta zaten bunu sizlere çok çok kez de söylüyorum arkadaşlar. Yani tek seferde hepsini satmayın zaten. Atıyorum buraya geldi bulutun üst noktasına. Atıyorum %25'ini sat, %30'unu sat. Baktım bir miktar daha mı gidiyor? Kalanını sat, bir miktar daha sat. Böyle kademeli girip kademeli çıkarsanız daha güzel karlar edersiniz bence. Çünkü yani bir malı arkadaşlar tam dip noktadan alıp en tepede satmak her zaman çok mümkün olmuyor. Ama dediğim gibi bu kademeli alıp kademeli satma olayı sizin bu ihtimalinizi arttırıyor. Uzun vadede mutlaka kazanırsınız. Bence bunu alışkanlık haline getirin. Dediğim gibi arkadaşlar bir 100 dolarlık sapmalar oldu. Ama bakın genel olarak dediğimiz noktalara geldi yani. Özellikle Neo beni bugün çok mutlu etti. Şimdi peki yorumlarda soran dostlarım vardı dediğim gibi. Bundan sonra ne yapacağız? Nereye gidecek? Ne olacak? Düşecek miyiz? Çıkacak mıyız diye sorular oluyor. Şimdi arkadaşlar bu noktalarda sattıysanız ben de şu anda beklemek mantıklı. Şimdi dünkü videoda aslında dikkatli izleyen dostlarım varsa söylemiştik. Tekrardan söylüyorum. Şimdi bizim 8000 dolarlara 9000 dolarlara gitmemiz için arkadaşlar günlük bazda bulutun üst noktasında kapanışlar yapmamız lazım. Yani bu Bitcoin adına konuşursak bunu, yani bizim günlük bazda arkadaşlar 7300 dolarların üstünde kapanışlar yaparsak günlük bazda Üst noktasında kapanışlar yaptığımız zaman ondan sonra bize 8000 dolarların 9000 dolarların önü açılacaktır. O yüzden şu anda ben kendi yaptığımı söyleyeyim arkadaşlar. Bulutun üst noktasında ben kademeli olarak çıktım elimdeki malı. Şu anda bekliyorum dediğim gibi. 7300 dolarların üstünde günlük kapanış görmediğim sürece şu an için beklemedeyim. Hatta bakın burada şöyle ufaktan da bakın hareket gelmiş, geri çekilme. Şurada bir bu hareket geldiği zaman da buralarda uyumsuzluk oluşmaya başlarsa arkadaşlar bir kere kesinlikle çıkılması lazım. Yani bu olayı zaten ne kadar doğru olduğunu, ne kadar çalıştığını, çalışma oranı ne kadar yüksek olduğunu diyeyim. İlla ki %100 çalışmayacaktır. Ama ne kadar çalışma oranının yüksek olduğunu birçok kez şahit olduk. Şimdi burada tabii saptı diyen arkadaşlar var. İşte bulutun üst noktası dedi 100 dolar yukarı geldi, 7200'e gitti diyen arkadaşlar var. Şimdi burada arkadaşlar bakın 4 saat bazı geldiğimiz zaman baktınız bu noktayı aşıyor. Bakın durduğu yer 4 saat bazda bulutun üst noktası. Yani bir sonraki direnç noktası gördüğünüz gibi. Yani burada Ichimoku bulutunda arkadaşlar bu destek direnç noktaları çok çok güzel biçimde çalışıyor gördüğünüz gibi. Orada durmadı. 100 dolar yukarı gitti ama gördüğünüz gibi 4 saatlik bazda bulutun üst noktasında durdu arkadaşlar. Zaten bu da bizim konuştuğumuz bir olaydı. Bildiğiniz gibi burada bulutun üst alt noktasına değdiği yerde bakın bir destek aldı arkadaşlar. Geldi sonra üst noktasında durdu hareket. Şimdi burada tabii konuştuğumuz bir riskler vardı sizinle. Bakın burada bulutun alt noktası bir kere önemli bir seviye olarak karşımıza çıktı aşikar arkadaşlar. Çünkü burada oboya benzer bir oluşum var. Eğer ki burada bulutun üst noktasına çıkamazsa, buradan döndüğünü varsayarsak arkadaşlar bir kere şu nokta bakın burada 6800 dolarlar bir stop loss olarak kullanılmalı bence aşağısında. Çünkü o hem obo çalışır hem de 4 saat bazda bulutun altına geldiği için aşağıya doğru bildiğiniz gibi bulut kırılımları önemli demiştik. Aşağıya doğru satışlar hızlanacaktır. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi bir saat bazda dün konuştuğumuz olaydan sonra alım yaptıysanız bulutun üst noktasında da arkadaşlar kademeli olarak çıktıysanız elinizdeki malı şu anda bence beklemek en mantıklısı. Dediğim gibi bakın şöyle günlük baza geçelim sizlerle. Bakın günlük bazda arkadaşlar tam bulutun üst noktasını tekrardan test ettik. Yani bulutun üst noktasına yakın yerlere tekrardan gelmiş bulunuyoruz ama burada bizim 8000 dolarlara 9000 dolarlara gitmemiz için arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle günlük bazda burada bulutun üst noktasında kapanışlar yapmamız gerekiyor. Onları gördükten sonra biz ancak benim gözümde, bu kendi kişisel görüşüm tamamen, 8000 dolarlar 9000 dolarlar konuşulmaya başlar. Şu an için karşımızdaki en büyük direnç dediğim gibi 7300 dolarlar Bitcoin adına gözükmekte. Şimdi benim kripto paralarda arkadaşlar 15 dakikalık grafikleri de çok beğeniyorum. Yani 15 dakikalık grafikleri de inceleyebilirsiniz. Çok güzel biçimde çalışıyor bence. 15 dakikalık grafiğine de baktığımız zaman Bitcoin mesela burada ufaktan şeyler oluşmaya başladı zaten. Uyumsuzluklar oluşmaya başladı. Bakın özellikle Ethereum'da arkadaşlar Şu hareketi görüyorsunuz. Hareket gelmiş, geri çekilme, tam maviden destek alıyor. Sonrasında bakın iki tane tepe yapıyor burada. RSI'ye baktığımız zaman arkadaşlar ikinci tepede de zaten 70 bin noktasında şu beyaz bölgede kesinlikle geçememiş durumda net bir biçimde. Yani şu arkadaşlar biraz affedersiniz mal kitleme oluyor. 15 dakikalara göre konuşuyoruz tabii. 1 saatlik bazı, 4 saatlik bazı göre konuşmuyoruz arkadaşlar. Yani çok daha kısa vade için. Yani o yüzden önümüzdeki saatlerde gün içinde arkadaşlar tekrardan bir şöyle bulutun alt noktasına, bulut noktasına baktığımız zaman 161 dolarları gözüküyor. Yani burada bir buluta değmek isteyebilir. Bu buluta değdiği zaman sekecek mi yoksa aşağı mı kıracak arkadaşlar? Onu takip etmek de önemli. Ama dediğim gibi 15 dakikalık da aslında kripto paralarda çok çok güzel çalışan bir alan diyeyim arkadaşlar. 15 dakikalıkları da böyle takip edebilirsiniz. Yani benim genel olarak takip ettiğim işte 1 saatlik var, 4 saatlik var, günlük var arkadaşlar. Yoksa buradan yani dediğim gibi 2 saatlik de var, 3 saatlik de var. Ama ben genelde benim gördüğüm 1 saatlik bazda, 4 saatlik baz güzel çalışıyor. Bir de ayrıyeten dakikalıkta da arkadaşlar 15 dakikalık grafik genelde kripto paralarda güzel çalıştığında ben kendim şahit oldum. Tekrardan şöyle bir saatlik baza geçelim bakın sizlerle. Arkadaşlar yani genel olarak benzer hareketler yapıldı zaten. Bakın EOS'ta çok net bir biçimde bulutun üst noktasına durduğunu görüyoruz. Litecoin'e bakalım. Litecoin'de arkadaşlar yakın yerlerde durmuş gözüküyor. Neo'ya baktığımız zaman bakın bir miktarda sapma olmuş tabii ki. Ama genel olarak zaten siz buraya geldiği zaman kademeli olarak çıkılması gerekiyor. Yani öyle konu, ben kendim öyle yapıyorum arkadaşlar. Hedef olarak buraları vermiştik. Dediğim gibi burada beklemek bence mantıklı. En mantıklısı beklemek yani buralarda karınızı aldıysanız. Çünkü 7000, işte 8000 dolar gelecek, 9000 dolar gelecek. Hemen böyle bir yükseliş olunca böyle bir affedersiniz bir gaza gelme oluyor. Bence arkadaşlar gaza gelmeden önce, yani gaza gelmek için belli seviyeler var. Dediğim gibi günlük bazda orada Bitcoin adına konuştuğumuz zaman 7300 dolarların üstünde kapanışlar görmediğim sürece bence 8000 dolarlar, 9000 dolarların gelmesini beklemek şu an için ben beklemiyorum açıkçası. Orada kapanış, bak dediğim gibi orada kapanış görmediğim sürece, onun üstünde kapanış görmediğim sürece, bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Lütfen yanlış anlaşılmasın çünkü bazen saptırılıyor böyle söylediklerim. Yani burada dediğim gibi 7300 dolarlarla bakın şu anki seviyeler arasında 7100 diyelim hadi. 200 dolar var arkadaşlar. Yani burada 200 dolar kaybedersiniz en fazla. Ama daha sağlam bir alım yapmış olursunuz. Bence dediğim gibi burada sattıysanız beklemek daha mantıklı. Aşağı noktalarda da arkadaşlar şu anda bakın bulutun üstüne çıktığı için bir saat fazla. Şimdi burada 7000 dolarlar bir destek görevi görecek. Yani buraya değdiği zaman bir destek noktası olarak çalışacağı için şu anda buralarda kırmakta zorlanabilir.
Ama asıl önemli olan nokta bakın 4 saatlik bazda dediğim gibi şurada bulutun alt noktası. Yani 4 saatlik bazda şu anda bazı şeyler daha net gözüküyor. Bakın tam bulutun altına değdiği yerde arkadaşlar tepki alımı gelmiş ve bakın bulutun üst noktasına değdiği yerde durmuş gözüküyor. Dediğim gibi burayı kıramazsa, buranın altında kalırsa tekrardan döneceği yer buralar olacaktır. Burası kabaca şu anda 6800 dolarlara denk geliyor. Yani şu ana baktığımız zaman tabii burada yapacağı hareketler de önemli. Yatay mı yapacak yoksa direkt buradan mı gelecek? Ama arkadaşlar burada aşağı yönlü seviyelerde 6800 dolarlar bence bir stop loss noktası olarak kullanılabilir. Hala elinizdeki malı çıkmadıysanız dediğim gibi. Çünkü buranın altından indiği zaman arkadaşlar hem bulutu kırmış oluyor hem de arkadaşlar burada şurada bir obo çalışma ihtimali olur. Bakın şurayı görüyorsunuz. Omuz, baş. Şurada kıramadığını varsayıyorum sizlerle birlikte. Böyle yaptığı zaman da ikinci omuzu tamamlamış olur. O yüzden şu seviye hem boyun seviyesine denk geliyor hem de Ichimoku bulutunda arkadaşlar bulutu aşağı doğru kırması anlamına geldiği için önemli bir nokta, aklınızda bulunsun. Videoyu bitirmeden önce tekrardan söylüyorum. 8000 dolarlara 9000 dolara gitmemiz için arkadaşlar günlük bazda bulutun üst noktasında yani 7300 dolarların üstünde kapanış görmek gerekiyor. Aşağı noktalarda da bu dediğim 6800 dolarlar şu anda önemli bir seviye olarak gözükmekte. Zaten gün ve gün değerlendiriyoruz. Yani şu anda hareket çok daha yeni geldi. O yüzden sıcağı sıcağına hemen bir ne yapacağız, nereye gidecek, ne olacak diye arkadaşlar için hemen sıcağı sıcağına video çekiyorum. Ama arkadaşlar yarınki analizde daha net şeyler söylemiş olacağız. Çünkü şu anda hareket çok sıcak olduğu için böyle biraz beklemek gerekiyor yapacağı hareketler adına. Zaten seviyeleri verdik arkadaşlar. Önemli seviyeleri belirttim sizlere. Yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.